Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da gizemli ateş çukuru bulundu. Doğu Türkistan'da garip ve bir o kadar da gizemli dev ateş çukuru bulundu. İlk olarak bir Amerikan uydusu tarafından keşfedilen çukur, A B D medyasında gündem olunca Çin tarafı da olayı araştırmaya başladı. Çinli Wang Yi internet sitesinde yer alan habere göre Doğu Türkistan'da malum bir bölgede yanan dev çukur keşfedildi. Bilgilere göre sanki zeminde büyük bir şehir komple yanıyormuş gibi görünen çukur Amerikan uydusuna takıldı. Başlangıçta kimse ateş çukurunun ne olduğunu anlayamadı. Amerikan tarafı ise bu çukuru oluşturan şeyin bilinmeyen bir krater olabileceğini iddia ederek uydular aracılığıyla çekilen görüntüleri servis etti. Konu beklenmedik bir şekilde Amerikan medyasında gündem oldu. Çin tarafı ise bulgular üzerine araştırmak için hemen uzman ekip gönderdi. Çinli uzmanlar tarafından yapılan birçok araştırmadan sonra çukurun bir yeraltı kömür rezervine sahip bölgede meydana geldiği doğrulandı. Bilimsel araştırmalara göre herhangi bir bölgede böylesine garip çukur meydana gelirse tek bir olasılık üzerine dikkat çekildiği ve bölgenin yakınında büyük miktarda kömür rezervi olduğunu gösteriyor. Öyle ki bu gizemli ateş çukuru sadece A B D'nin ilgisini çekmediği, aynı zamanda Hint tarafı da söz konusu çukuru gördükten sonra ilgilenmeye başladığı öğrenildi. Ancak Çin tarafı veya diğer ülkeler garip olayın yaşandığı bölgenin Doğu Türkistan'ın neresinde meydana geldiği hakkında henüz bilgi paylaşmadı. Gözlemciler Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan halkına yönelik sistematik soykırım politikası yürüttüğünü ve aynı zamanda da Doğu Türkistan'dan çıkan kaynakları talan ettiklerini, asıl sahipleri olan Doğu Türkistan halkının kullanım haklarını gasp ettiklerini söyledi. Dünyanın en büyük enerji tüketicisi olan Çin, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri işgal ettiği Doğu Türkistan'dan petrol ve gazın yanı sıra altın, platin, gümüş, uranyum ve kömür gibi yüz otuz altı çeşit doğal kaynakları yağmalıyor. Artı Çin'in yüzde kırk enerji talebini karşılayan bölge, üstün kalite pamuklarıyla dünyanın beşte biri Çin'in yüzde seksen ihtiyacını gideriyor. Bölge halkını yoksun ve geride bırakarak köleliğe zorlayan Çinli otoriter rejim, gelinen noktada ise küresel çapta boykotla karşı karşıya.
Avrupa'da gizlenmiş yüz iki Çin polis merkezi. Çin'in elli üç ülkedeki yüz iki polis merkezinden beşinin Kanada'da bulunduğu öne sürüldü. Bu merkezler yurt dışında yaşayan Çin vatandaşlarını evlerine dönmeye zorlamakla suçlanıyor. İspanya merkezli sivil toplum örgütü tarafından yayımlanan Devriye ve İkna adlı raporda uluslararası hukuka aykırı biçimde dünya çapında düzinelerce Çin polis hizmet merkezi bulunduğu iddia edildi. Raporda Eylül'de bildirilen elli dört Çin polis merkezine ek olarak kırk sekiz karakol daha işletildiği, böylelikle bu rakamın elli üç ülkede yüz ikiye çıktığı öne sürüldü. Rapora göre bazı ev sahipleri ülkeler bu merkezlerin kurulmasında Çin'le işbirliği yaptı. Bu merkezlerse yurt dışında yaşayan Çin vatandaşlarını evlerine dönmeye zorlamakla suçlanıyor. Kanada'daki beş Çin polis merkezinden üçü Toronto bölgesinde, ikisi Vancouver'da faaliyet gösteriyor. Geçen Eylül'de başlayan ve Kanada basınına yansıyan iddialar üzerine ülkenin üst düzey polis teşkilatı Kanada Kraliyet Atlı Polisi soruşturma başlattı. Kanada polisi devam eden soruşturma ile ilgili daha fazla ayrıntı vermeyeceğini duyurdu. Çin'in Toronto Başkonsolosluğu ise polis merkezlerinin Çin virüsü Covid on dokuz salgını nedeniyle ülkelerine dönemeyen Çin vatandaşlarının ehliyetlerini yenilemelerine yardımcı olmak için yerel gönüllülerin görev yaptığı birimler olduğunu belirtti. Ancak raporda yeni belgelenen istasyonların büyük çoğunluğunun iki bin on altıda salgının başlamasından yıllar önce kurulduğu kaydedildi. Sosyal medya fenomenlerini kiralıyor. Çin, Doğu Türkistan'la ilgili propagandalarının internette yayılması için sekiz ayrı ihale düzenleyerek yapım şirketlerine ve çok takipçili sosyal medya kullanıcılarına altı yüz yirmi bin dolar ödedi. TikTok'un sahibi şirkete de binlerce dolar verdi. Avustralya medyası, Çin Komünist Partisi'nin insan hakları ihlalleri iddialarıyla dünya gündeminde olan Doğu Türkistan'la ilgili kendi bakış açısını yansıtan haberlerin internette yayılması için sekiz ayrı ihale düzenlediğini yazdı. İş Dünyası gazetesi, Australian Financial Review, Çin Komünist Partisi'nin yapım şirketlerine ve çok takipçili sosyal medya kullanıcılarına altı yüz yirmi bin dolar ödediğini belirtti. Habere göre Çin Komünist Partisi'nin Bizim Xinjiang Yaxşı Yer propaganda kampanyası kapsamında Yağcı Kültür ve Kalkınma Şirketi'ne videolar hazırlatıldı. İhaleleri alan şirketlerin yöneticilerinin aynı zamanda Çin Komünist Partisi'nin yan örgütü Birleşik Cephe İşleri Dairesi'nin yöneticileri olduğunu kaydeden gazete, Uygurlara yapılan soykırımla alakalı haberlerin ise sansürlendiğini belirtti.
Bütçeden pay alanlar arasında TikTok'un Çin'deki versiyonu Douyin sahibi şirket de yer alıyor. Doğu Türkistan'daki yerel hükümet Temmuz iki bin yirmi birde TikTok'un sahibi şirkete altmış dört bin dolara verdiği ihaleye Çin Komünist Partisi'nin Uygur halkına yönelik insanlık dışı politikasını saklayan ve Çin'i öven, Uygurlar mutlu algısı yaratan klipler hazırlattı. Araştırmayı yürüten siber güvenlik şirketinin C E O'su Robert Potter, hem TikTok'un hem de Douyin'in sahibi olan ByteDance şirketinin Çin Komünist Partisi'nin propaganda ayağı gibi çalıştığının gözler önüne serildiğini söyledi. Amerikan İş Dünyası dergisi Forbes'ten iki Aralık'ta yayımladığı haberde, yeni yapılan A B D Kongresi ara seçimleri öncesinde Çin Komünist Partisi tarafından fonlanan ve A B D'deki siyasetçileri eleştiren milyonlarca TikTok paylaşımlarının yayıldığına dikkat çekmişti. Avustralya merkezli düşünce kuruluşu Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü'nün Aralık iki bin yirmi birdeki Xinjiang hakkında ısmarlama konuşmalar başlıklı raporunda Ocak iki bin yirmiden Ağustos iki bin yirmi bire kadar Çin kontrolündeki çeşitli sosyal medya platformlarında Doğu Türkistan'daki tüm durumu kapsayan bir dizi makale yayınlandığını gösteriyor. Bu denli sayısız içerik hazırlayan, mahsus Çin propagandası için çalışan on üç yabancı ünlü fenomenin olduğu ve sosyal medya hesabından sürekli yalan ve uyduruk Çin propaganda içerikleri paylaştığı belgeleniyor.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.